Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber biraz God of War Ragnarök hakkında konuşacağız. Ben de oynadım. Hatta çıktığı gün oynadım. dört günde falan bitirdim herhalde. Çok keyifliydi. Yalan değil yani. Oyunun hikayesi, mekanikleri. Tabii ki de iki bin on sekizdeki oyunu sevdiyseniz bunu söyleyebilirim. Çünkü aslında onun üstüne ekleyerek bir oyun. Fakat, eee, şöyle bir problem var. Oyun bana kendini oynatmadı. Dedim ki ulan biraz bekleyeyim. Sonra içerik hazırlamak için oyunu çekerim. Oyunu çekmeye başladım ve bir yerden sonra yarıda kestim. Neden? Öncelikle hikayeden bahsetmek istiyorum. Hikaye çok keyifli. Gerçekten baştan sona, e, iki bin on sekizdeki oyuna göre üzerine birçok şey konulmuş ve ilerletilmiş geniş bir hikayemiz var. Aslında hepimizin beklentiye girdiği ve görmek istediği şeylerin çoğunu da bize oyun gösteriyor. Bizi tatmin ediyor hikaye noktasında. E, Kratos'un daha fazla yaşlanması, onun ağırbaşlılığı ve bu tarz şeyler, e, güzel işlenmiş. Aynı zamanda Atreus'un ergenliği de ve aralarındaki baba oğul ilişkisinin zaman geçtikçe, onlar da değiştikçe değişmesi. Bu güzel işlenmiş. Çok takdir ettim. Diğer konulara geçelim. Grafik ve sanat tasarımından bahsetmek istiyorum biraz. Yani iki bin on sekizdeki oyunun üstüne yine bir şeyler ekleyerek, e, hem mitolojiden yararlanarak hem de kendileri bir şeyler yaratma amacıyla çok güzel şeyler çıkarmışlar ortaya. Çok başarılıydı. Ben bazı sanat tasarımlarını da inceledim. Aralarında canavarlarla ilgili, yani düşmanlarımızla ilgili, işte mitolojik varlıklar canavarlarla ilgili çok güzel şeyler kullanılmış. Fakat, e, belirli noktalarda oyunda iki bin on sekizin sadeliğini özleten bir durum oluyor. iki bin on sekiz, e, renkler açısından biraz daha pastel renklere sahipti. Biraz daha renk aralığı belliydi. Bu da çok inanılmaz bir renk şöleni var oynarken. Bu oyunu oynarken biraz dikkatinizi dağıtabiliyor ama, e, tasarımlar açısından gayet başarılı, güzel ve göz alıcı gözüküyor. Yani durup oyunda bazen mekanları seyretmek istiyorsunuz. Yani bir yerden bakınca böyle oraya gerçekten çok güzel tasarımlar yapmışlar. Şimdi birazcık da oyunun çökmelerinden ve bug'larından falan filan bahsetmek istiyorum. Özellikle belirli sekanslarda, geçişlerde oyunun çökmesi, bunun belli başlı noktalarda olması daha kötü. Çünkü oyunu belirli bir noktada oynanılamaz bir hale getiriyor. Fakat, e, baktığınız zaman bu oyun oyun için bir engel mi? Şahsen ben oyunu ilk çıktığı gün oynadım. Ön sipariş vermiştim. İndiği gibi oynanılabilir olduğu anda gerçekten oturdum ve başladım. dört gün içerisinde de hikayeyi baştan sona bitirdim. Çok dolu dolu bitirmedim. Bazı yan görevler ve eksikleri özellikle bıraktım New Game Plus'ta biraz daha dolu geçsin diye. İçeriğini üretmek istediğim için. Fakat, e, Çıktığı zaman benim aldığım oyun inanılmaz bug'larla doluydu. Yani oyun sürekli çöküyor, bir ekranda takılmalar oluyor. Ben çıktığı zaman oyunu her türlü ayarda denedim. Düşükte de denedim, ortada da denedim. Hani yüksek grafik ayarlarında denedim. Ultra'da da denedim. E, D L S S var. E, Nvidia'nın işte birkaç tane daha teknolojisi, teknolojisi var. Bunlar güzel şeyler. Oyunda kullanılmış. Bunlar çok iyi. D L S S aşırı faydalı. İnanılmaz yani. Bu oyunda gerçekten gözle görülebilir bir şekilde hissettim yani D L S S'in farkını. Çünkü e, video RAM'i ne kadar az zorlarsanız aslında bakarsanız ekran kartınızın ömrü de o kadar uzun oluyor ve o kadar az yoruluyor ekran kartı. Oyunda asıl konu şuydu. Belirli sekanslar arasındaki geçişler takılıyor. Bu çözülememiş. Veya işte Ratatosk'dı galiba, ee, Yggdrasil yaşam ağacının işte bir yerinde bulunuyor. E, bu koruyucusu gibi bir şey. Bir sincap. E, şimdi bu sincap ben ne zaman konuşmaya gitsem beni baga sokuyordu. E şimdi ne yapacağım? Ben bunun yan görevini yapmayayım mı abi? E, yapmak istiyorum. O da olmuyor. Her gittiğimde bug'a giriyor. Sonra bir şey dikkatimi çekti. Arada birkaç yama gelmişti. Bir şeyler oldu falan. Bir baktım bu durum toparladı. Bu sefer yanına gittiğim zaman sıkıntı yaşamıyorum. Ama ya bu bir tanesi. Bunun gibi bir sürü var. Şimdi bir ay geçti üstünden oyunu oynadıktan sonra, çıkışından sonra dedim ki artık içerik üretmeye hazır bir hale gelmiştir oyun. Fakat gene öyle olmadı. Ben gene girdim. Birazcık video çektim. Sonra bir baktım oyun gene çöküyor. Beni çıldırtıyor. Şimdi sinir krizi de geçirmek istemiyorum. Dedim ki ben bunu biraz daha rölanteye beklemeye alayım. Sonra tekrardan çekeceğim. Asıl kişisel deneyimimden bahsetmek istiyorum. Ben çok keyif aldım. Çok eğlendim. Çok iyi bir oyundu. Yani e, oyun kendisine bakarsanız inanılmaz başarılı. Fakat oyunun e, P C portu mantığında incelerseniz iyi bir port olmuş mu? Hayır. Beklenenin çok altında, bence rezalet bir port. Çünkü hiçbir şeye gerek kalmadan bir oyuncu oyuna para verip onun hani oynanılabilir şekilde lisansını satın aldıktan sonra ona hiçbir ekstra müdahale etmeksizin o oyunu oynayabiliyor olması lazım. Benim tanımımda oyunu satın alıp oynamak bu yani. Fakat şimdi ülkemiz şartlarını göz önüne aldığımızda bir oyuna bu kadar para verilir mi? Verilmez. Benden size tavsiye, ya indirimleri bekleyin. Tercihen indirimleri beklemenizi veya bununla ilgili hiçbir çözüm üretemiyorum. Çünkü inanılmaz pahalı. Şimdi bir oyuna iki bin lira verilmez. Ben verdim. <laughs> Yani söz konusu içerik üretmek isteğim olunca ve bir de oyundan gerçekten çok keyif almıştım. iki bin on sekiz God of War'u çok seviyordum yani. yetmiş saate yakın falan hani böyle bam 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 oynadım ve hani genelde hep aralıksız oturduğumda oynarım. yirmi, bir yirmi saat falan oynayıp saldım bir ara. Onu da çıktı gibi aslında ilk aldığım gibi oturdum başına, baştan sona bitirdim böyle birkaç gün üst üste. Ragnarok'ta, God of War Ragnarok'ta şöyle bir durum var. Oyun uzun. Ben bunu parça parça çekmek istiyorum. Keyif de alıyorum, sıkıntı yok. Ama bu çökmeler oyunun uzunluğunu daha da uzatıyor.
Yani ben aynı yeri niye iki kere oynayayım ki? Allah'tan save noktaları ve bazı yerlerde oyun çok iyi oturtmuşlar. Yani daha film gibi orada kesildi mi aynı yerden devam edebiliyorsun çoğu noktada. O yüzden o çok çökmeler hani anlık olarak bir geriyor ama oynanılabilir. Eki yamalardan sonra da fazlasıyla toparlamış oyun. Şimdilik tane çok bir şey demek istemiyorum. Daha ilerleyen süreçte göreceğiz. Fakat ee, bir içerik üreticisi olarak hani ben oynayamadım. Neden bilmiyorum. Ya benim bilgisayarımla ilgili bir problem var, anlamıyorum ama bundan bir ay sonra yine deneyeceğim. Yine bakacağım. Acaba oynanılabilir durumda mı? Ne yapabiliriz? E, eminim ki arada bazı yamalar da gelecektir. Oyun biraz daha toparlayacaktır. O zaman oyunu baştan sona çekmeyi planlıyorum yine. İlerleyen videolarda daha farklı içeriklerle devam edeceğim. Ben çok keyif aldım. Ragnarok'a biraz ara vereceğim. Ee, bakalım sonra nerede onu oynayacağız beraber. Ee, buraya kadar izlediğiniz için de tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu sadece ufak bir video olarak böyle bir içimi dökmek istedim. Acaba God of War Ragnarok'la ilgili ne yapacağız? Kendinize iyi bakın.